Hepinize merhabalar. Bugün savaş oyunu oynayacağım. Bu videoya 100 gelsin. Hadi bismillah. Başlıyoruz. İnşallah kazanırım. Bir de abone olmayı unutmayın. Başladık. Oyuna başladığım anda önüme düşman çıktı. Hem de iki tane. Yine de ikisi de gitti. Adam iki tane sıktı, hemen gittim. İntikam almaya gidiyorum. Böyle giderse biz kazanacağız. Üstten adam vurayım. Acaba şuraya mayın mı koysam? Hatta vazgeçtim. Direkt gideyim. Dürbün halay çekti. Ben nasıl vurayım? Bakın biz öndeyiz. Hadi bakalım. Kazanacağız. Bu ne lan, şeklime bak. En az 5 kere ölmüşümdür. Nasıl da saklanıyor. Çık ortaya. Yine de gitti. İnşallah ben de gitmem. Hiç kimse yok. Derken varmış. Hatta bizim adam da gitti. O kimse iyi saklanmış. Aha çıktı. Bu vuran adam değil mi? İntikam vakti.
Nasıl? Tam onu vuracakken o vurdu. Onlar öne çıkmışlar. Burada çok kişi varmış. O yüzden vurdular. Yine başladı. Buraya girelim. Onu ben vuracağım. Oraya ne koymuşsa patladım. Bu maç ne zaman bitecek? Senin orada ne işin var? Böyle gidersin işte. Oradan bir daha gelme. Sen nasıl oraya geldin? Nasıl oraya geldiyse artık. Aha, orada birisi var. Hadi di. Sonunda. Orada birisi var mı? Arkada varmış. Bunu öğrenene kadar. Yine buradan çıktım. Arkadaşlar, bunun için çok uğraştım. Kim bana vurdu yine? Oraya nasıl gidebiliyorsunuz? Keşke buraya gidebilseydik. Bir dakika kalmış. Şurada birisi kaçıyor. Bu da gitti. Geriye sen kaldın. Sen de gittin. Ucu ucuna kazanacağız gibi gözüküyor. Sen de gittin. Oldu bu iş. Orada birisini gördüm. Ama gitti. Üçü anda geldi. Aha, maç bitti. Sadece 10 saniye kaldı. Yes, kazandık. Zafer. Burada neden ben?
Neyse. Sondan ikinci olmuşum. Bakın kartıma. Hadi ana menüye. Arkadaşlar bu arada bu adam Müslüman, adı da Ömer. Sırtındaki minik maymuna bak. Bunların hiçbirini almayacağım. Arkadaşlar bunları göstereceğim. Arkadaşlar bu video bu kadardı, görüşürüz.